Kuvayi Milliye vatanseverliktir. Kuvayi Milliye ölümü göze almaktır. Vatanı için, bayrağı için ölümü göze almaktır. Kuvayi Milliye'den söz edeceksen oğlunu askere göndereceksin önce. Oğlunu kaçırmayacaksın. Askere göndereceksin. Ondan sonra kalkacaksın, diyeceksin ki ben ülkemi, vatanımı seviyorum diyeceksin. Ve sen asker elbisesi diktireceksin kendine. Sabahleyin Rusya'nın yanında olacaksın. Öğleden sonra da Amerika'nın yanında olacaksın. Ya Mustafa Kemal'in böyle bir dış politikası mı vardı? Mustafa Kemal özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir diyordu. Yurtta barış, dünyada barıştır diyordu. Ve Mustafa Kemal yedi düvele karşı mücadele eden bir kahramandı. Onun düşmanları bile ona saygı gösteriyordu. Bütün Yörüklere sesleniyorum. Bütün Türkmenlere sesleniyorum. 24 Haziran'da güzel bir Türkiye'ye uyanmak zorundayız. 25 Haziran'da güzel bir Türkiye'ye. Demokrasisi gelişmiş bir ülkede, demokrasisi gelişmiş bir ülkede yaşamak zorundayız. Herkesin düşüncesine saygı göstermek zorundayız. Herkesin düşüncesine. Herkesin kimliğine saygı göstermek zorundayız. Bu ülkeyi cennet gibi yapabiliriz. Herkes sabah kalkıyor, acaba bugün ülkede ne olacak diye, vatanda ne olacak diye kaygı bekliyor. Her şeyi satıyorlar. Her şeyi satmaya çalışıyorlar. Bakın fabrikaları sattılar. Arsaları sattılar. Daireleri sattılar. Dünyanın borcunu elde ettiler. Ve gittiler yakayı Londra'daki bir avuç tefeciye teslim ettiler. Bize düşen bir görev var. Hep beraber düşen bir görev var. Bu dağlar hepimizin dağlarıdır. Bu ovalar hepimizin ovalarıdır. Bu yeşillikler hepimizin yeşillikleridir. Biz kadınıyla, kızıyla, yaşlısıyla, genciyle ve çocuklarımızla beraber bu ülkede, güzel ülkede huzur içinde yaşamak istiyoruz. Birlikte yaşamak istiyoruz. Birlikte yaşama irademizi ortaya koymak istiyoruz. Kimsenin kulu ve kölesi olmayalım. Efendim, Osmanlı döneminde herkes Osmanlı padişahının kulu ve kölesiydi. Millet diye bir kavram yoktu. Türk milleti diye bir kavram da yoktu. Çünkü Osmanlı Türklerle alay ediyordu. Dadaloğlu'nu yaşatmıyordu. Köroğlu'nu yaşatmıyordu. Yörük Ali Efe'leri biliyoruz. Atçalı Kel Mehmetleri biliyoruz. Bütün bunların hepsini biliyoruz. Biz tarihimizi bilelim. Tarihimize saygı gösterelim. Ama güzel bir Türkiye'de beraber yaşayalım. Birlikte yaşayalım. Ayrım yapmayalım. Birlikte yaşarsak göreceksiniz. Bizim türkülerimiz de güzel olacak. Şarkılarımız da güzel olacak. Haziran nedir? Haziran aydınlığın en fazla olduğu aydır. Haziran kirazların olduğu aydır. Haziran Hep birlikte şarkılar, türküler söyleyeceğimiz bir aydır. Haziran, baharın sonlandığı bir aydır. Haziran, ağaçların da çiçeğe duyduğu, meyveye durduğu bir aydır. Haziran'da sizler yaylaya çıkarsınız. Haziran'da yaylalarda şenlikler yaparsınız. Dolayısıyla Haziran güzel bir aydır. Haziran'da hep beraber bir düğün havası içinde, bir bayram havası içinde sandığa gidelim. Ve diyelim ki bu ülkeyi, bu güzel ülkeyi, Cumhuriyeti kuranlar var. Mustafa Kemal, silah arkadaşları, şehitlerimiz, gazilerimiz var. Ve onlar bu güzel ülkeyi kurdular. Bize düşen görev Mustafa Kemal'in vasiyetini yerine getirmektir. Nedir o? Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmak. Ve Cumhuriyeti hep birlikte demokrasiyle taçlandıracağız. Hepinize en içten selamlarımı, sevgilerimi sunuyorum.